Bir zamanlar rengarenk çiçeklerin açtığı, nehirlerin pırıl pırıl aktığı, kuşların neşeyle cıvıldadığı bir köy varmış. Bu köyde her şey renkliymiş. Gökyüzü her zaman mavi, çimenler her zaman yeşil, çiçeklerse rengarenkmiş. Ancak bir sabah köydeki renkler yavaşça kaybolmaya başlamış. İlk önce gökyüzü gri olmuş, sonra çimenler solmuş, çiçekler de sararmış. Köy halkı ne olduğunu anlamaya çalışırken her şey daha da silikleşmiş. Köydeki en akıllı çocuk olan Mert bu gizemi çözmeye karar vermiş. Mert, renklerin kaybolmasının ardında bir sırrın yattığını hissediyormuş. Annesi ona bir zamanlar "Eğer bir şey kaybolursa bir şeyler yerine konulmuş demektir." demişti. Mert bu sözü hatırlayarak ilk adımını atmış. Köyün dışında yüksek bir dağın zirvesinde bir yaşlı adam yaşarmış. Adı Koca Kaya imiş. Mert dağa doğru yola çıkmış. Yolda ilerlerken kaybolan renklerle ilgili farklı izler bulmuş. Önce bir kuşun kırmızı tüyü, sonra bir çiçeğin mavisi, en sonunda ise bir göl kenarındaki altın sarısı yaprak. Mert, bu renklerin kaybolmadığını, bir yerde toplandığını fark etmiş. Zirveye ulaştığında Koca Kaya Mert'i bekliyormuş. Yaşlı adam Mert'e gülümseyerek, "Renkler kaybolmadı, senin onları bulman için bir ipucu bırakmam gerekiyordu." demiş. Mert şaşkın bir şekilde, "Ne ipucu, renkler nerede?" diye sormuş. Koca Kaya, "Renkler tıpkı zihnin gibi bir şeydir. Onlar ancak doğru şekilde bakarak bulunabilir. Senin gözlerin bu renkleri bulmak için sadece dışarıya bakıyor. Ancak esas renkler senin içinde, düşüncelerinde gizli. Eğer zihnini doğru bir şekilde çalıştırabilirsen renkler de geri gelir." demiş. Mert, Koca Kaya'nın söylediklerini anlamaya çalışırken yaşlı adam devam etmiş. "İçindeki yaratıcı düşüncelerle zihin gücünü kullanarak çözüm bulman gerekiyor. Yalnızca bakmak değil, görmek lazım." Mert bir an durup düşündü. Zihninde kaybolan renklerin dışarıdaki dünyadaki renkler gibi olduğunu fark etti. Sadece dış dünyaya bakmak değil, kendi içindeki hayal gücünü de kullanarak her şeyin farkına varması gerektiğini anlamıştı. Ertesi sabah Mert köyüne döndü. Gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı ve zihninde her bir rengi yeniden hayal etmeye başladı. Mor bir dağ, turuncu bir güneş, sarı çiçekler ve mavi bir gökyüzü.
Tüm renkler hayal gücünde canlandı. Birden köydeki renkler geri gelmeye başladı. Gökyüzü tekrar maviye, çimenler yeşile, çiçekler ise eski canlı renklerine döndü. Köy halkı renklerin geri geldiğini görünce Mert'in bu çözümü nasıl bulduğunu merak etti. Mert onlara şunları söyledi. Renkleri bulmak için önce zihnimizi kullanmamız, hayal gücümüzü geliştirmemiz gerek. Her şeyin dış görünüşü kadar içindeki anlamını da keşfetmek çok önemli. Masalın mesajı. Bu masal, çocuklara hayal gücünü kullanmanın, yaratıcı düşünmenin ve zihinlerini aktif tutmanın ne kadar önemli olduğunu anlatıyor. Masal, dış dünyadaki her şeyin iç dünyamızdaki düşünceler ve hayal gücüyle bağlantılı olduğunu vurgular.